Milliyetçi Hareket Partisi 14 Mayıs'ta yapılacak 28. dönem milletvekili seçimleri için aday listesini belirleyen ilk parti oldu. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli memleketi Osmaniye'den birinci sıradan aday oldu. 28. dönem milletvekili genel seçimi için hazırlanan listeye göre mevcut 48 milletvekilinden 43'ü yeniden aday gösterildi, 5 milletvekili ise listede yer almadı. O isimlerden biri de Konya Milletvekili Esin Kara.
Buradaki tüm ülküdaşlarımın son nefesine kadar var gücüyle sahada çalışması gerektiğini iletiyor. Hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyorum.
MHP Konya'da geleneği bozmadı ve ilk sıraya aynı zamanda partinin genel başkan yardımcısı olan Mustafa Kalaycı'yı yazdı. İşte MHP'nin 14 Mayıs'ta Konya'da yarışa gireceği isimler. 1. Mustafa Kalaycı, 2. Konur Alp Koçak, 3. Celil Çalış, 4. Güzide Çipan, 5. Hüseyin Kavas, 6. Bilal Yiğit, 7. Mustafa Yağan, 8. Mehmet Turhan, 9. Yasin Yakar, 10. Salih Akça, 11. Songül Gizem Yücel, 12. Ramazan Uyar, 13. Aytekin Mart, 14. Yakup Kocabaş ve 15. Fatih Toklucu.
İngilizce Devlet Bahçeli'nin emrinde.
MHP Konya İl Başkanı Remzi Karaarslan, bu süreçte partimizden aday adayı olan hepsi birbirinden değerli arkadaşlarımıza teşekkür eder, adaylarımızın başta ülkemize, Cumhur İttifakı'na ve partimize hayırlı olmasını dilerim, dedi. Öte yandan Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız, vekil listelerini YSK'ya sundu. Yıldız, seçim barajı %7'ye düşürülmüştür. İlk defa bu seçimde uygulanacaktır. Böylece daha fazla partinin ve fikrin temsil edilmesi amaçlanmıştır. MHP'nin kurumsal kimliğinin her türlü matematik formülünün üzerinde olduğunu hatırlatırız, dedi ve ekledi.
600 adayımız arasında 510'u erkek, 90'ı kadın adayımızdır. Yine yaş grubu olarak 18-25 yaş grubundan 8, 26 ve 40 yaş grubundan 195 adayımız listelerde yer bulmuştur. 45 ve 55 yaş grubunda 290, 55 yaş grubunda da 117 adayımız vardır. 16 engelli de listelerde yer almıştır. Adaylarımızın %70'i üniversite mezunu olup yüksek lisans yapmış ve doktora derecelidir.